I'm willing to die. I'm willing to give up my life. Find out the truth on Brooke.
I can't live without justice for Brooke. I can't go on with my own life. That's all I can think. I want justice.
altı Eylül bin dokuz yüz doksan yedi sabahı Indiana'daki Vincennes Üniversitesi'ndeki gazetecilik öğrencisi olan on dokuz yaşındaki Brook Baker için sıradan bir gündü. Kampüsteki bazı kulüp üyeleri tarafından kullanılan bir uyuşturucuyla ilgili yaptığı araştırma, kulüp üyeleriyle arasında bazı sürtüşmelere neden olmuştu. Onların tehditlerine rağmen suçlarını ortaya çıkarmaya kararlıydı ve bu da gazetecilik öğretmenlerinden övgü almasını sağladı. yedi Eylül bin dokuz yüz doksan yedide Brooke'un on sekiz yaşındaki erkek kardeşi Brown Baker her zaman yaptıkları gibi kampüs dışındaki evini ziyaret etmek için uğradı. Aralarında güçlü bir bağ vardı ve evinin anahtarı da ondaydı. Ama Brooke'un adını seslendiğinde yanıt alamadı. Evin içine doğru ilerledikçe gördükleri onu sonsuza dek dehşete düşürdü. Acaba Brown Baker kız kardeşinin evinde onu bu kadar rahatsız eden ne görmüştü? Ya da sadece halüsinasyon mu görüyordu? Bugünkü videomuzun sponsoru Temu. Şu an Amerika'nın en büyük ücretsiz alışveriş uygulaması olan Temu, en uygun fiyatta ürünlerle Türkiye'ye geldi. Biliyorsunuz Temu Türkiye'ye geldiğinden bu yana en popüler alışveriş uygulamalarından biri oldu. Temu geniş ürün yelpazesi ve rekabetçi fiyatlarıyla öne çıkan bir çevrim içi pazar yeri. Elektronikten ev eşyalarına kadar uzanan çok çeşitli kategorilerdeki ürünleri uygun fiyatlarla sunarak bütçe dostu bir alışveriş deneyimi vaat ediyor. Temu'da günlük sürprizler, özel fırsatlar ve inanılmaz indirimler ile istediğiniz gibi alışveriş yapabilirsiniz. Temu uygulamasını aşağıdaki linkten indirip ekranda gördüğünüz kodu aratarak yedi yüz T L değerinde kuponu ücretsiz kazanabilirsiniz. Yeni Temu kullanıcıları seçtikleri ürünlerden birini sadece otuz üç T L'ye satın alabilir. Örnek olarak Wi-Fi ile telefonunuzdan da takip edebileceğiniz oldukça uygun fiyatlı bir güvenlik kamerası. Ayrıca telefon uygulaması ile kamerayı hareket de ettirebiliyorsunuz. Bu da tuşuna basıldığında oldukça yüksek bir ses çıkaran anahtarlık formunda alarm. Özellikle ülkemizde yaşanan son üzücü olaylardan sonra kendimizi bir nebze de olsa koruyabilmek adına kullanılabilir. Apple AirTag ile hemen hemen aynı şekilde çalışan SmartTag isimli bu ürünü cüzdanınıza veya çantanıza yerleştirebilir, hırsızlık veya kaybolma gibi durumlarda telefonunuzdan yerini tespit edebilirsiniz. Özellikle geceleri uyurken kullanabileceğiniz, solunum yollarınızı rahatlatacak ve havadaki kuruluğu azaltacak bir ürün olarak bu hava nemlendiriciyi tercih edebilirsiniz. Ve son olarak da film, dizi veya benim videolarımı, pardon YouTube videolarını büyük bir ekranda daha keyifli seyredebilmek için telefonunuza da bağlanabilen bu projeksiyon cihazını kullanabilirsiniz. Şimdi hemen Temu'yu indirip cazip fiyatlarla alışverişin tadını çıkarın.
Brooke Elizabeth Baker, yirmi dört Nisan bin dokuz yüz yetmiş sekizde Vincennes, Indiana'da doğdu. Janet ve Maurice Baker'ın kızıydı. Anne babası ve küçük kardeşi Brown ile birlikte düşük gelirli bir ailede büyüdü. Ancak bunun hayallerinin peşinden gitmesine engel olmasına asla izin vermedi. Brooke'un kalbi kelimeler için bir tutkuyla çarpıyordu. Küçük yaşlardan itibaren hikaye anlatımının gücünü kullanarak büyüleyen ve ilham veren bir yazar olmayı hayal etti. Ağustos bin dokuz yüz doksan altıda Indiana'nın en eski üniversitesi olan Vincennes Üniversitesi'ne kabul edilmesiyle yeni bir sayfa açtı. Brooke gazetecilik okudu ve kampüs gazetesi için yazdı. Hırslı ve yetenekli bir muhabirdi ve tartışmalı konuları ele almaktan çekinmiyordu.
Brooke was kind, loving, smart, knew what she wanted out of life.
Brooke aynı zamanda kolayca arkadaş edinen ve hayattan zevk alan, arkadaş canlısı ve dışa dönük bir insandı. Ailesine yakındı ve sohbet etmek ve duygularını paylaşmak için sık sık annesini arardı. Vincennes'teki iki yıllık programını tamamladıktan sonra daha büyük bir üniversiteye geçmeyi umuyordu. Brooke üniversiteye devam ederken bir arkadaşı ve onun oda arkadaşıyla birlikte yaşıyordu ve başka bir öğrenciyle geçici bir ilişki yaşıyordu. Ama asıl odak noktası yazarlık kariyeriydi. Okul gazetesi için özellikle de kampüsteki öğrenci kulüpleri hakkında çarpıcı haberler yapmak istiyordu. Bu kulüplerin çok fazla nüfuzu ve aynı zamanda çok fazla skandalı vardı. Brooke'un önünde parlak bir gelecek olduğundan kimsenin şüphesi yoktu. Ancak kimse onun çarpıcı haberler yapma hevesinin trajik bir sonuca yol açacağını bilmiyordu. bin dokuz yüz doksan yedi baharında on dokuz yaşındaki Brooke bir öğrenci kulübünde meydana gelen bir cinsel istismar vakasıyla ilgili bir araştırma haberi üzerinde çalışmaya başladı. Olaya karışan kampüs öğrenci kulübü suçu örtbas etmişti. Brooke'un bazı arkadaşları o öğrenci kulübündeydi ama bu konuda konuşmak istemiyorlardı. Brooke kurbanın kimliğini tespit etmeyi başardı ve olaya müdahale etmeye çalıştı. Ancak kurban kulüp üyelerinin baskısı üzerine vazgeçti. Brooke kulüp üyeleriyle benzer olaylar yaşayan birkaç kızla konuştu. Ancak kulüp Brooke'un olayı araştırmasını hoş karşılamadı. Soruşturmayı durdurması için ona tehdit mesajları ve e-postalar gönderdiler. Ancak Brooke korkutulacak biri değildi ve araştırmasına devam etti. Öte yandan annesi Janet Baker onun iyiliği için endişeleniyordu. Brooke annesine başkalarının zarar görmesini engellemek için hikayenin peşinden gittiğine dair güvence verdi. Ancak tehditler devam etti. Bir keresinde Brooke bir arkadaşının evindeyken bir kamyon dolusu erkek öğrenci kulübü üyesi gelip onu tehdit etti.
Brooke'un arkadaşları onun için endişeleniyordu ve Temmuz bin dokuz yüz doksan yedide güvenlik nedeniyle Brooke kampüs dışında ev sahibinin kampüs polisi olduğu yeni bir daireye taşındı. Ne olursa olsun gerçeği ortaya çıkarmaya kararlıydı ve hikayeden vazgeçmeyi reddetti. yedi Eylül bin dokuz yüz doksan yedide Brooke'un on sekiz yaşındaki erkek kardeşi Brown Baker onu kampüs dışındaki evinde ziyaret etti. Kardeşler birbirine çok yakındı ve evinin anahtarı ondaydı. Ona seslendi ama cevap alamadı. Banyoda suyun aktığını fark etti ve suyu kapattı. Kız kardeşini aramak için evin içine doğru ilerledi. Ancak Brooke'un evinde bulduğu şey korkunç bir manzaraydı. Brown Baker kız kardeşinin trajik sonunu öğrendikten sonra üzüntüden ne yapacağını bilemedi ve bir şekilde polisi arayacak kadar kendini toparlayabildi. Polis olay yerine vardığında Brooke'u yatak odasında bir minder üzerinde çıplak yatarken buldu. Birçok kez bıçaklanmıştı ve bağlanarak istismara uğradığını düşündüren morluklar taşıyordu. Eve zorla girildiğine dair bir iz yoktu ama kollarındaki yaralar Brooke ile katili arasında şiddetli bir kavga yaşandığına dair yeterli kanıttı.
I went up to a state policeman and I told him, I said, I'm going in there. He said, no, you can't go in there. That's my granddaughter in there, and I think I have a right to go in there. And he said, there's a lot of evidence in there, and we don't want nobody fooling with it.
Katil olay yerini temizlemeye çalışmıştı. Küvette bir havlu, yerde bir çamaşır suyu şişesi ve iki bulaşık deterjanı şişesi vardı. Mutfak lavabosunda cinayet silahı olduğundan şüphelenilen sabunlu bir bıçak bulundu. Polis ayrıca Brooke'un bedeninden ona ait olmayan bir D N A örneği aldı. Brooke'un parlak geleceği kendi evinde korkunç bir sonla noktalanmıştı. Polis genç kıza hak ettiği adaleti sağlamaya kararlıydı. Adli tıp ekibi Brooke'un bedeninden alınan D N A örneğini analiz için gönderdi. Ayrıca olay yerinden soruşturmada faydalı olabilecek diğer materyalleri de topladılar. Polis, kız kardeşi Brooke'un başka bir öğrenciyle romantik bir ilişki yaşadığını istemeyerek de olsa açıklayan Brown'u sorgulayarak işe başladı. Polis bu ipucunun peşine düştü ve Brooke'un erkek arkadaşına ulaşıp sorgulamayı başardı. Erkek arkadaşına göre bedeni bulunmadan önceki gece bir partiye katılmışlardı. Brooke partiden erken ayrılmış, erkek arkadaşı ise geride kalmıştı. Ancak erkek arkadaşının mazereti partide alkolün etkisinde olduğu için teyit edilemedi. Bunun üzerine polis, potansiyel şüphelileri ortaya çıkarmak umuduyla Brooke'un gazetecilik öğretmenlerine ve akranlarına ulaştı. Soruşturmaları sırasında Brooke'un kampüs kulüpleriyle ilgili araştırma çalışmalarını öğrendiler. Brooke'un arkadaşı polise kulüp üyelerinin sırlarını ifşa ettiği için Brooke'a kızgın olduklarını söyledi. Önceki evinin kapısına tehditkar bir not bırakmışlar ve hikayeyi yazmayı bırakması için uyarmışlardı.
The threats came in her first year of school.
Close to the end of the school semester, it was the fraternity.
Polis kulüp üyelerini ve olası tanıkları sorgulamaya karar verdi. Polisin Brooke'u kimin öldürmüş olabileceğine dair üç ana teorisi vardı. İlk teori, Brooke'un Vincennes Üniversitesi'ndeki soruşturmasından hoşnut olmayan kampüs kulüp üyelerine işaret ediyordu. Polis aralarında Brooke'un iki arkadaşının da bulunduğu birkaç kulüp üyesiyle görüştü. Hepsi de Brooke'un cinayetiyle bir ilgileri olduğunu reddetti ama polis onları da şüpheliler listesine ekledi. Polis soruşturmaya devam ettikçe listede büyümeye devam etti. İkinci teori ise Brooke'un aynı zamanda kampüs polisi olan ve Brooke'un evinin anahtarına sahip olan ev sahibiyle ilgiliydi. Brooke arkadaşlarına ve ailesine adamın sık sık uyarıda bulunmadan ya da izin almadan dairesine girdiğini anlatmıştı. Bir gece o uyurken yatak odasına bir el feneri tutmuş, başka bir gece o duş alırken içeri girmişti. Brooke onun davranışlarından rahatsız olmuş ve korkmuştu. Polis adamın o gece eve girmek için kendi anahtarını kullanmış ve bir yüzleşmenin ardından onu öldürmüş olabileceğine inanıyordu. Ayrıca bazı kızlar onu kampüste röntgencilik yapmakla suçladığı için hakkında rahatsız edici iddialar da vardı. Ancak ev sahibi sorgulandığında izinsiz giriş iddiasını reddetti ve haşere kontrolü amacıyla girdiğini söyledi. Brooke öldürüldüğünde gece boyunca işte olduğunu iddia etti. Üçüncü teori, potansiyel bir oda arkadaşı gibi davranan kimliği belirsiz bir şüpheliye işaret ediyordu. Brooke kampüs gazetesine bir oda arkadaşı aradığına dair bir ilan vermişti ve polis bu kimliği belirsiz kişinin ilanı görüp onunla iletişime geçmiş olabileceğine inanıyordu. Kız, Brooke'un odayı kiralamakla ilgilendiğini düşünerek onu yönlendirmiş ve sonra da ona saldırıp öldürmüş olabilirdi. Bu teori, kızın dairesine zorla girildiğine dair hiçbir iz bulunmamasıyla desteklendi. Polisin elinde katilin Brooke'un bedeninden aldığı D N A örneği vardı. Ev sahibini ve Brooke'un erkek arkadaşını test ettiler ama ikisinin de D N A'sı eşleşmedi. Sonunda şüpheli olmaktan çıkarıldılar. Kimliği belirsiz potansiyel oda arkadaşı da bilinmediğinden ve çoğunlukla bir teori olduğundan onu takip etmenin bir yolu yoktu. Soruşturma derinleştikçe odak noktası tekrar kulüp üyelerine kaydı. Yaklaşık altmış beş erkek gönüllü olarak D N A örneği verdi. Ne yazık ki örneklerin hiçbiri katilin D N A'sıyla eşleşmedi. Herhangi birini suçla ilişkilendirecek başka bir fiziksel kanıt ya da tanık yoktu. Polis, Brooke'un cinayetten bir hafta önce Kaliforniya'ya taşınmadan önce bir süre birlikte yaşadığı kuzenini bile sorguladı. Ancak kuzen işbirliği yapmadı ve dedektiflerin sorularını yanıtlamayı reddetti. Polis kuzenin olay hakkında ne bildiğini ya da olaya karışıp karışmadığını bilmiyordu. Dedektifler ipucu bulamamaktan dolayı hayal kırıklığına uğramış ve şaşkına dönmüştü. Brooke'u kimin ve neden öldürmüş olabileceğini merak ediyorlardı.
Suçun tanığı yoktu ve D N A örneği suç veri tabanındaki kimseyle eşleşmiyordu. Polis katili farklı eyaletlerde aradı ve birçok kişiden D N A örneği aldı. Ancak hiçbiri eşleşmedi. Brooke'un ailesi diğer aile bireyleri ve arkadaşlarıyla birlikte umutsuzca cevaplar bekliyordu. Ancak polis katili bulamadı. Perişan haldeki aile Brooke'u defnetti. Baker ailesi ve genel olarak Vincennes toplumu için üzücü bir gündü. Yine de aile pes etmedi. Birilerinin kızlarının cinayetinin gizemini çözmeye yardımcı olacak yeni bilgiler ya da kanıtlarla ortaya çıkacağını umuyorlardı.
Someone that's listening to me tonight has that answer concerning my daughter's murder.
I'm willing to die. I'm willing to give up my life. Find out the truth on Brooke.
I can't live without justice for Brooke. I can't go on with my own life. That's all I can think. I want justice.
Tüm çabalara rağmen Brooke Baker'ın davası bin dokuz yüz doksan baharına kadar sonuçsuz kaldı. beş Temmuz bin dokuz yüz doksan dokuzda polis, Vincennes Üniversitesi'nde kayıp bir öğrenci olduğu ihbarını aldı ve yirmi bir yaşındaki Erica Norman'ın evine koştu. Kapının çalınması yanıtsız kalınca polis korkuya kapıldı. İçeri girdiklerinde tuhaf bir şekilde tanıdık gelen bir korkunç manzarayla karşılaştılar. Burası ürkütücü bir şekilde başka bir vakayla eşleşen bir katliam yeriydi. Erica Norman on üç Kasım bin dokuz yüz yetmiş yedide Indiana'da dünyaya geldi. Üç kardeşi ve birkaç yeğeniyle mutlu ve geniş bir ailede büyüdü. Erica göze çarpan bir öğrenciydi. Öğrenme hevesi farklı kültürleri keşfetmeye kadar uzanıyordu. Vincennes Üniversitesi'nde medya ve iletişime olan tutkusuyla radyo ve televizyon çalışmalarını sürdürdü. Erica üniversitedeyken yarı zamanlı işlerde çalıştı ve burada nezaketini, mizahını ve tiyatral yönünü meslektaşlarına gösterdi. Neşeli ve sevecen kişiliği nedeniyle onu seven lise, üniversite ve kız öğrenci yurdu arkadaşlarına değer veriyordu. Ancak dört Temmuz bin dokuz yüz doksan dokuzda Erica'nın hayatı karanlık bir dönemece girdi. O gece yerel bir restoranda tanıştığı bir yabancıyla çıkarken görüldü. Ertesi gün bir önceki geceden beri onu görmeyen arkadaşları tarafından kayıp olduğu bildirildi. beş Temmuz bin dokuz yüz doksan dokuzda dedektifler Erica Norman'ın dairesine ulaştıklarında Brooke Baker'ınkine neredeyse tıpatıp benzeyen bir suç mahalliyle karşılaşarak şok oldular.
It was very strange. I walked in the door and took one tour around the apartment, and I called Greg Winkler. And I said, you need to get over here. And I told him we have it again. I just knew.
Ancak Erica'nın bedeni hiçbir yerde bulunamamıştı. Zorla girildiğine dair bir iz yoktu. Yine de daire şiddetli bir boğuşmanın yaşandığı bir yer gibi görünüyordu. Duvarlara kan sıçramış, bir lamba kırılmış ve bir masa devrilmişti. Kanla lekelenmiş bir çift şort da yerde duruyordu. Banyo da aynı derecede rahatsız ediciydi. Polis tezgahın üzerinde bir şişe çamaşır suyu ve küvette ıslanmış kanepe minderleri buldu.
Tıpkı Brooke'un dairesinde olduğu gibi musluktan hala su akıyordu. Görünüşe göre katil kanıtları temizlemeye çalışmış ama aceleyle oradan ayrılmıştı. Polis Erika'nın kaybolmadan önceki gece Green Parrot adlı bir barda olduğunu öğrendi. Brian Jones adında bir adamla görülmüş, ona içki ısmarlamış ve onunla dans etmişti. Brian Jones ismi rahatsız edici bir aşinalık taşıyordu. Bu Brian Jones'un iki yıl önce Brooke öldürüldüğünde Brooke'un erkek arkadaşının oda arkadaşı olduğu ortaya çıktı. Polis Brian'ın izini buldu ve sorgulamak için karakola götürdü. Çok uyumlu ve samimiydi. Erika ile barda tanıştığını ve ona film izlemek için dairesine kadar eşlik ettiğini itiraf etti. Erika'nın kanepede uyuyakaldığını ve kendisinin de sessizce dairesinden ayrıldığını iddia etti. Brian, Erika'nın kayboluşunu araştıran dedektiflerle işbirliği içinde görünüyordu. Bir önceki gece Erika ile birlikte restoranda giydiği kıyafetin üzerindeki D N A örneğini onlara vermeyi kabul etti. Ayrıca hiç direnmeden arabasını ve evini aramalarına da izin verdi. Brian'ın sabıka kaydı yoktu. Polis Erika'nın bedenini aramaya başladı ve hatta halktan yardım istedi. Kaybolmasından iki hafta sonra yirmi Temmuz bin dokuz yüz doksan dokuzda Erika'nın bedeni Lawrence ilçesindeki bir mısır tarlasında plastik bir küvetin içinde bulundu.
A farmer was going by one of his fields, and he walked into the field about forty or fifty feet in, and he found Erica.
Polis, Erika'nın bedeninden elde edilen D N A kanıtlarına dayanarak Brian Jones'u onu öldürmekle suçladı. Polis ayrıca Brian'ın iki yıl öncesine ait bir faili meçhul davayı Brooke Baker cinayetini çözecek kilit bir role sahip olduğunu düşünüyordu. Brian, Brooke öldürüldükten kısa bir süre sonra şehri terk etmişti ama bin dokuz yüz doksan dokuzda geri dönmüştü. Şimdi her iki cinayetin de baş şüphelisiydi. Çünkü her iki olaydaki suç mahalli ve yöntem rahatsız edici derecede tanıdıktı. Polisin elinde hala Brooke'un bedeninden aldıkları bilinmeyen D N A örneği vardı. Brian'ın D N A'sını bununla karşılaştırmaya karar verdiler. Sonuç mükemmel şekilde eşleşti. Polis Brian'ın partiden sonra Brooke'un evini ziyaret ettiğinden şüpheleniyordu. Brooke onu arkadaşı olarak gördüğü için içeri almıştı. Ancak Brian'ın başka bir amacı vardı ve kendini Brooke'a zorla sevdirmeye çalıştı. Brooke direnince ona saldırdı ve öldürdü. Daha sonra kanı ve D N A'yı küvette yıkamaya çalıştı. iki bin yılında Brian Jones, Erica Norman ve Brooke Baker'ı öldürmekten ayrı ayrı yargılandı. Brian, Erica'yı öldürdüğünü itiraf etti. Ancak Brooke'a saldırı ve cinayetten suçsuz olduğunu savundu. Savcılık Brian'a karşı ikna edici bir dava sundu ve Brooke'un cinayetine karıştığını gösteren kanıtlar sergiledi. Brooke'un ölmeden önce nerede olduğunu, lavaboda D N A'sı bulunan bir bıçağın varlığını ve Brian'ın onunla olan bağlantılarını gösterdiler.
Brian'ın cinayet gecesi partiye katılması, yüzündeki şüpheli bir çizik ve ifadelerindeki tutarsızlıklar şüpheleri daha da arttırdı. D N A kanıtları onu suç mahalliyle ilişkilendirdi ve yakın zamanda benzer bir cinayet sahnesi içeren bir film kiralaması da aleyhindeki davayı güçlendirdi. Ancak Brian'ın avukatları sunulan kanıtların onu cinayetten mahkum etmek için yetersiz olduğunu iddia etti. Delillerin Brooke Baker'a saldırdığını ve onu öldürdüğünü kanıtlamadığını ileri sürdüler. Cinsel ilişkinin cinayetle aynı zamanda gerçekleştiğini, onun tarafından zorlandığını ya da onu bıçaklayan kendisi olduğunu kesin olarak kanıtlamanın bir yolu yoktu. Brian'ın avukatları kanıtların makul şüphenin ötesinde kesinlik değil, sadece şüphe ve olasılıkları ortaya koyduğunu iddia etti. Ancak savcılar aynı fikirde değildi ve cinayet ve istismar suçlarından verilen mahkumiyet kararlarının ikinci derece kanıtlarla ve bu kanıtlardan çıkarılabilecek makul çıkarımlarla desteklendiğini söylediler. Brooke'un tırnaklarında ve özel bölgelerinde Brian'ın D N A'sının bulunması, cinayetten bir gün sonra yüzünde oluşan çiziği ve cinayet sahnesinin kısa bir süre önce kiraladığı bir filmle benzerliğini vurguladılar. Brian'ın avukatları mahkemenin Brooke'un öldürülmeden kısa bir süre önce yaptığı bir açıklamayı yanlışlıkla dava dışı bıraktığını iddia ettiler. Bedeninin dairesinde bulunmasından bir gece önce bir arkadaşı Brooke'u evine bırakmış ve ev sahibinin arabayla geçtiğini görmüşlerdi. Brooke arkadaşına ev sahibinden korktuğunu söylemişti. Duruşma mahkemesi savcılığın bu delilin dışarıda tutulması talebini kabul etmişti. Ancak Brian'ın avukatları bu delile izin verilmesi gerektiğini, çünkü bunun Indiana'nın söylenti istisnası kuralına uyduğunu, yani bir kişi bir şey görür ve bunu hemen bir başkasına anlatırsa mahkemede olmasa bile ifadesinin delil olarak kullanılabileceğini savundu. on dört Aralık iki bin tarihinde Brian Jones, Brooke Baker'a cinsel saldırıda bulunmaktan ve onu öldürmekten suçlu bulundu. Mahkeme, jürinin tavsiyesine uyarak onu şartlı tahliye olmaksızın ömür boyu hapis cezasına mahkum etti. Ayrıca Erika Norman'ı öldürmekten altmış yıl hapis cezasına çarptırıldı ve istismar suçundan yirmi yıl daha ceza aldı. Brian Jones şu an Indiana'da cezasını çekiyor. Brooke'un babası Maurice Baker cezadan memnundu. Biz memnunuz, doğru kişi yakaladığımızı biliyoruz ve belki de artık kimseye zarar veremeyecek dedi.
Putting a face to this animal helps a little bit. It will still be something that we will deal with the rest of our lives.
He sat in that courtroom with no expression, stone cold, no remorse. He ain't human.
Ne yazık ki Brooke'un annesi Janet Baker iki bin dört yılında vefat etti. Ancak Brooke'un kardeşi Brown, kız kardeşini ve birlikte büyüdükleri mutlu anıları hala sevgiyle hatırlıyor. Brooke, Vincennes Üniversitesi'ndeki arkadaşları ve öğretmenleri tarafından da sevgiyle hatırlanıyor.
Brooke'un ruhunu ve gazeteciliğe olan tutkusunu onurlandırmak için Indiana Kolej Basın Birliği bin dokuz yüz doksan dokuz yılında onun adına bir ödül oluşturdu. Brook Baker Indiana Yılın Üniversite Gazetecisi Ödülü, her yıl yazılarıyla dünyada bir fark yaratmak için ilham veren Indianalı bir üniversite öğrencisi gazeteciye veriliyor. Sonuç olarak Brooke Baker'ın ailesi ve arkadaşları katilinin tutuklanıp hüküm giymesi için iki yıl beklemek zorunda kaldı. Sevgili kızlarını ve arkadaşlarını kimin öldürdüğünü bulmaktan vazgeçmediler.